E, ben buranın geleceğinin e, çok farklı olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi sözümün başında söylemiştim. Çok artıları var. Bir kere e, hani bütün mağaza sahiplerine bizler de öğreniyoruz. E, ürünleri öğrenme şansımız oluyor. E, eğitim verme şansımız oluyor. Bu çok güzel bir şey. Öncelikle hani bu mağazan olsun ailesine çok teşekkür ediyorum başta size. E, bütün herkese bu ürünleri, çünkü insan bilmediği ürünü asla satamaz. Dolayısıyla bu e, bence en önemli kriterlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Çok güzel ürünler sisteme giriyor. Çok güzel, e, hepimiz kendimizi geliştiriyoruz. Hem kişisel gelişim anlamında hem ürün anlamında. Çok güzel bir aile. İkincisi, diğer pazar yerlerinde sizin kontrolünüz dışında fiyatlar inip çıkabiliyor ama mağazan olsun da fiyatı belirleyen kişinin tedarikçi olması bence en önemli noktalardan bir tanesi. Fiyatı belirleyen kişi sizsiniz. Dolayısıyla bütün mağazalarda e, aynı fiyatla satılıyor. Benim ilk dikkatimi çeken e, şeylerden bir tanesi. Ben hani e, dünyayı geziyorum, inceliyorum, bakıyorum ama ben böyle bir sistemin dünyada olduğunu düşünmüyorum. Çok net. E, dolayısıyla e, bir kere en büyük artılardan bir tanesi domain ile geldik buraya biz. Bir site aldık sizden. E, bu rakamların çok komik olduğunu düşünüyorum Ali Bey. <laughs> Ben bir e-ticaret sitesi kurdum. elli bin T L verdim ama sizden bir site aldım. iki bin beş yüz T L'ye. Yani bugün iki bin beş yüz T L'ye hani ben hiç unutmuyorum. İlk gece ben sizinle beraber bir eğitim verdim. Aynı anda burada eğitim verirken iki bin beş yüz T L düşmüştü zaten bana. Hani sipariş anlamında. Hani bunlar çok hani hakikaten e, komik rakamlar olduğunu düşünüyorum. E, dolayısıyla buranın çok artısı var. Gelecekte yüz bin mağazada Dermokat'ın e, satıldığını hakikaten hani düşünemiyorum şu anda gelecek rakamları. O yüzden benim için e, buranın çok önemli olduğunu düşünüyorum Ali Bey.